Easy go.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben AzamZa. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir survival'a başlamaya karar verdim. İsterseniz devamını da getireceğim. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, eğer isterseniz Minecraft'ın ikinci bölüm, üçüncü bölüm, beşinci bölüm, elli bölüm yaparsınız. Şimdi herkes her zamanki gibi ağaç kırmakla işe başlayalım. Şu an amale gibi ağaç kırıyorum arkadaşlar. Tipe bak. Ağaç kırıp önce bir e, direkt taş çağına geç, taş çağına geçmek istiyorum. Ha, hiç uğraşmadım. Bu seri biraz hızlı olsun. Eğer isterseniz mod da kuracağım. Bu seri bittikten sonra başka bir seriye mod kurarım. Öncelikle bir tane kazma yapalım. Bunu alalım buradan. Şimdi burada bir yerde kanyon olması lazım. Şimdi kanyon görmüştüm. Şu tavuğu alalım bir. Nereye gitti lan? Bir dur. Lan şempanze gelsene buraya. Pardon tavuk. Heh tamam. Burada bir yerde kanyon olması lazımdı ya. Tav o ne ya? Ha, kurtmuş lan. Ha, şuradan çıkayım ya. Burası mıydı? Aynen aynen tam burası. Şurada bir aha demir. Ben o demiri alırım buradan. Şöyle bir şey. Şuradan atlasam geçer mi? Hop, geçti tamam. Şunu alacaktım da neyse dur bir. Önce bir craft table koyalım buraya. Önce şu kömürleri alayım bir. Bu arada gençler, eğer isterseniz maden madenleri falan e, video dışında yapayım çünkü çok uzun sürüyor. Canınız sıkılmasın. Ama isterseniz de videonun içinde yapabilirim. Benim için sorun yok. Videoyu hızlandırır geçerim. Lan ne kömürmüş, kır kır bitmiyor.
Me. Ulan maden değil. Gerçi çok yüksek bir yerde değilim ki. Neyse bu kadar yeter ya. Fazla zarar. Şimdi bir tane e, fırın yapalım. Yok, önce bu e, kazma yapalım. Kazma. Şimdi fırın yapalım bir tane. sekiz tane alırsak tamam. Fırında yaptıktan sonra yanındaki demirleri alalım. Önce şu e, eti mi koyacağım? Şuraya bir eti koyayım da ondan sonra. Tamam. Biz bunları kırana kadar o et de ısınsın orada. Tamam. Şimdi şunları meşale yapayım. Şuraları aydınlatalım yoksa zombiler cincikler bizi. Ulan yeter artık, bit bir artık bit. Ha, tamam bitti. Keşke başka bir şey isteseydim. Şimdi şöyle bir haritalara bakayım. Buraya alsam mı? Aman ya yeter. Çok oldu. Şimdi öncelikle bir balta kılıç yapalım bir tane de. Pardon, balta demişim, kazma. Tamam, bunu alalım buradan. Bunu da alalım. Şimdi bir envanteri düzenleyelim. Bunun üstüne koyalım. Tamam. Şimdi biraz daha demir bulduktan sonra gidebiliriz. Oraya alsam mı ya? Alacağım ya, neyse. Sonra kömür bulamıyoruz. Şu an asıl maden yapmıyorum gençler. Böylesine bir iyi kötü maden yapıyorum. Gördüğünüz gibi envanterimde hiçbir şey yok.
Me. Şimdi ben buradan biraz blok alayım. Bir pro olarak, bir profesyonel bir oyuncu olduğum için şu karşıya atlayabilirim. Hemen oraya atlayabilirim. Şuraya atlayabilirim. Evet, şu an bir pro'yu gördünüz gençler. O kadar proyum ki atlamaya bile üşendim. Şu eti bir yek artık. Şimdi şuraya gelip şu demirleri alacağım önce. Gençler daha ilk bölümde bayağı bir demir bulduk. Biz büyük ihtimal set yapacağız. Şunları da alalım. Yukarıda da vardı. Yukarıda da kaç tane var? Ha, tamam. Bir tane var sandım. Onun arkasından çıkar önce. Tamam, çıktı. Gençler bayağı verimli yere çıktık ya. Aha. Kömür çıktı peşinden de. Gençler kömür yeteri kadar var zaten de. E, altta level var gördüğünüz gibi şu an altı. X P için, o, ona X P ne bilmeyen için söylüyorum. X P için topluyorum kömürü de. Baksana arkadaşlar altmış dört on beş kömürüm olmuş. Etim yok. Neyse. Zaten fazla durmayacağım. Şurada daha çıkacağım. Gençler bu arada oyun sesi çok gelebilir. Zombi. Bir kaybı geç şuradan. Üst. Üst. Oğlum kaybol git şuradan. Meşale koyalım. Uğraşmayacağım ya. Daha setim falan da yok. Şuradakini de alayım. Gerçi blok harcamayacağım. Çünkü yukarı çıkmak için kullanacağım. Şuraya atlayabilirim artık ya. O kadar da noob değilim.
Ama bayağı bir demirimiz oldu. Kaç tane oldu ki? Bir otuz oldu mu acaba? Şu an bakmadım envanterimde mi? yirmi altı tane olmuş gençler. Bir tane de eritilmiş var. Aha yirmi altı, otuz dört tane daha oldu. Tamamdır. Bence yeter bu kadar ya. Bakayım şöyle bir etrafta var mı daha? Bence yok, tamam. Bu gençler konulara bak. Ben bunun bir yerden çıkmam lazım. Nereden çıkacağım? Buradan yeter mi? Buradan çıkarım, tamam. At bunları buraya ya. Buradan mı çıksam ya? Şuradan çıksam. Tamam. Gelin artık toprakla çıkalım. Çünkü taş lazım oluyor. Tamamdır. Gençler akşam olmuş. Burada da kurtlar var. Kemik bulduğumda kurtları evcilleştireceğim zaten. Şu anda acelesi yok. Şu koyunları alıp bir hem et hem de e, yatak için koyunları alıyorum. Bir de gençler şöyle bir şey yapalım. E, domuz yemeyelim. Bu seride domuz yemiyoruz. Aha bunları alıp bunlar lazım olur. Bu seride domuz yemiyoruz. Bu seride haram işlemiyoruz. Şimdi güzel bir yer bulmamız lazım bizim. Aha yanıyor. Lan bura ne? Burada lav varmış. Ağacı komple yaktı hala. Aha. Orada bir şey var. Biliyorum iskelet var da. Ev var galiba orada bir tane ya. Oraya gideyim mi? Buraya, oraya gidip bakayım ne var orada. Büyük ihtimal bence köy bak. Şurada muz yemiyoruz. Bence orada bir köy var. Lan can yok, kaç. Zombi sesi duyuyor mu? Zombi varmış lan arkada. Koşamıyorum da şimdi. Hemen şöyle bir gireyim dur. Gençler köy buldum lan. Şansa bak. Kapat lan. Bu ne? O neymiş lan? Neyse dur. Şunları koyalım şöyle. Bu pişsin burada. Çünkü yemeğim yok daha. Craft table'ı da böyle koyalım. Beyaz yün. Bir tane yatak yapalım.
Tamam. Kendimize bir yatağımız olsun. Bunu niye koydum oraya ya? Bu ne? Bileme taşı. Bileme taşı ne ki acaba? Hayda. Taş diyor. Taş mı koyuyoruz? Yok, olmuyor. Gün koysam? Yok. Odun? Yok. Allah Allah. Ne lan bu? Neyse bunu alayım ben. Lazım olur bu. Yaşa o bileme taşı ne işe yarıyordu onu da yorumlara yazın. Ben bilmiyorum yani şu an. Minecraft'ın yeni sürümüne alışık değilim. Şuraya bakayım etrafta kim var kim yok. Komşular geldim ben geldim. Hayda burada bir tane kanyon var, tamam. Burayı unutmayalım, buraya geleceğiz. Me. Bunları alalım arkadaşlar. Fazla almayacağım. Et yok çünkü. Yeter ya, fazla fazla zarar. Onlar kalsın. Onlar da farm yaparız. Farm yaparız. Zombi geliyor arkadan. Aha. Saman var lan. Golem. O bir tane vurdu lan. Şimdi yanlışlıkla goleme vurursam ya da şu köylüye vurursam golem beni öldürür öldürür bir daha öldürür. Hep öldürür anca. Hep beni kovalar. Şöyle bakayım ne var. Ha. Burada bir duman fırın diyor. Al al al. Lazım olur. Şunu da alalım. Tamam sen burada kal domuzcuk. Kapıyı da kapatalım da kimse girmesin. Saman balyasını ekmek mi yapsam? Bence bunu ekmek yapacağım. Diğerlerini de kullanacağım. Farm için. Kedi var. Şöyle bakayım başka ne var ne yok. Bir alan arıyorum ya bir tane. Düzlük bir alan arıyorum. Tepe mi yapsam acaba ya? Yok. Büyük ihtimal buraya bir yer yaparım. Bura değil. Biraz daha ileri tarafa. Neyse bir eve gideyim ben bir. Tamam. Gençler bu arada karakteri yapmasını bilmiyorum. Karakteri değiştirmeyi. O yüzden Steve'le bu seri yapacağız. Şimdi yapmayacağım yani. Şimdi yer kaplamasın boşver. Şu anlık etim var.
Yanında ses var. Evet. Daha ne kadar yavaş bu ya. Gençler hani bir bot var ya. Böyle altın fırın, elmas fırın falan oluyor ya. Onu mu kursam? Çünkü vallahi fırınları beklemekten canım sıkılıyor ya. Bu ağacın tipini beğenmedim bu arada. Onun için kırıyorum. Yek. Fırın alalım buradan. Şimdi gençler güzel bir yer bulmamız lazım. Setimizi yaptığımıza göre güzel bir yer yapmamız lazım. Acaba buraya mı yapsam? Şurası da olabilir. Burası. Şöyle bakayım bir. Buralar iyi değil ya. Şu arka tamam bakayım bir. Yok, burası iyi gibi de. Şu tepeye de bakayım, biraz yüksek olsun evimiz. Burası da çok küçük. Ha, şu karşıya yapacağım arkadaşlar. Ha, oraya yapacağım. Burası tamam. Burası uygun. Hem köyde yakın, maden de yakın. Tamam, burası iyi. Buraya koyayım malzemeleri. Ben yanlış koydum. Bak yine yanlış koydum. Neyse bu kez bunu kıracağım. Tamamdır. Şimdi öncelikle bir adı neydi bu? Sandık yapak. Malzemelerimizi koymak için. Tamam, şimdi bu hepsini koyalım buraya. Önemsiz ne varsa hepsini koyacağız. Şimdi gençler buraya ev yapacağım ama evi malzemelerini çok uzun süre olduğu için, güzel bir ev yapacağım için e, video dışında yapacağım malzemelerini. Elimdeki balta kırana kadar odun toplayacağım başka bir yerden. Elimdeki kazma kırana kadar taş toplayacağım. E, ondan sonra diğer videoda ev yaparız. Üçüncü videoda da maden yaparız. Uzun uzun bir maden yaparız.
Şimdi buraya bir fırında yapayım. Şunun üstüne koyayım fırında. Tamamdır. Alttan kömür alayım biraz. Sen piş orada. Sen orada piş. Tamam, bunları da koyalım. Evet gençler, videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi malzemeleri video dışında kıracağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.